Selam arkadaşlar. Ee, sizlere yine e, yatırımsız olarak bir kazanç sistemi tanıtacağım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi ben yatırımlı olarak hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Yatırımsız kazanç sistemleri benim için daha iyi ve sizler için daha iyi arkadaşlar. O yüzden bu videomda her zamanki gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, yatırım yapmak isteyen arkadaşlar kendi öz iradesiyle yapabilir. Bunlara biz karışmıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Shiba hediyeli bir sistem bu arkadaşlar. E, biraz e, karışık ama yani çok da karışık değil ama bakın e, ben referans linkiyle üye oldum. E, üç bin Shiba aldım ve e, Google Play'den uygulamayı indirdim. E, gördüğünüz gibi aşağıda on bin Shiba aldım arkadaşlar. on üç bin Shiba'm oldu. Yani bakın arkadaşlar, e, çok basit bir sistem. E, biraz e, Telegram'a yönelik bir sistem arkadaşlar. E, Google Play'den indirdiğiniz zaman size Telegram kodu geliyor. E, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Korkmayın arkadaşlar. E, yani ben yaptım bunu. Bakın şöyle göstereyim. Yani şöyle bir Telegram botu. E, şöyle sol tarafta bir cüzdan açılıyor. E, bunu çekim yaptıktan sonra isterseniz silebilirsiniz. İsterseniz devam edebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Yani sırf buna dayanarak e, bir ödeme yapıyor. Shiba ödemesi yapıyor arkadaşlar. Bakın bedavaya alın dediğiniz zaman zaten görüyorsunuz davet kodu veriyor. Arkadaşlarınızı davet ederek e, üç bin Shiba kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gayet çok iyi bir sistem. üç bin Shiba. Tabii şu an Shiba para etmiyor. E, ama tabii ilerleyen zamanlarda bu etmeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani on kişiyi davet etseniz otuz bin Shiba falan, yani güzel rakamlar arkadaşlar. Bakın burada davetiye kodunuz var. Bu da sizin kendi davetiye kodunuz olacak arkadaşlar. E, bunu referans yapacağınız kişilere verebilirsiniz arkadaşlar. E, bakın e, gayet basit bir sistem arkadaşlar. E, yapmak isteyen arkadaşlara aşağıda linki bırakacağım. Google Play linkini ve referans kodumu. E, referans kodunu girmeden arkadaşlar hediye alamıyorsunuz. Bunu da bir bilginiz olsun. Yani benim referans kodumu girmenizi de istemiyorum. Siz bilirsiniz tabi. Ama emeğe saygı gösterirseniz tabi sevinirim arkadaşlar. E, bu da yatırımsız bir sistem dediğim gibi. Yapmak isteyen arkadaşlara bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle de bir e, bakiyeniz yeterli değil diyor. Yani e, beş bin Shiba'da çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şu an bizim on bin. Yani bir on iki kişi davet edersem çekim limitine ulaşacağım arkadaşlar. E, yapmak isteyen arkadaşlara tekrardan bol kazançlar diliyorum. Gör-, diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımı beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim.